İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Bir Yetim Hakkı programını daha birlikteyiz. Bugün kaldığımız yerden yoksulluk ve sosyal politika konusunu tartışmaya, açıklamaya devam edeceğiz. Stüdyo konuklarımız arasında Sayın Mustafa Şen, Orta Doğu Teknik Üniversitesi Sosyoloji Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Mustafa Şen. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Ve Sayın Aşkın Türeli, Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Bugünkü konuya geçmeden önce sevgili seyirciler, bugün ilginç gelişmeler oldu. O konuda sizi biraz bilgilendirmek ve görüşlerimizi paylaşmak isterim. Cuma günü Silivri'deki davaları izlemek üzere Silivri Kapalı Cezaevine gittim. Gerçekten bir kez daha içim burkuldu. Çünkü dışarıdan baktığınızda gerçekten çok kötü bir tablo söz konusu. Cezaevinin önünde mahkum yakınları ve onlara destek vermeye çalışan insanların gerçekten zor bir mücadelesi var. Ve ne yazık ki iktidar buradaki masum mücadeleye bile göz yummak istemiyor ve ben oradayken maliye memurları geldi ve oradaki çadırların yerini de kamulaştırmak üzere işlem yapmaya başladılar. Ve çok az bir süre verdiler o çadırlarda bekleyen insanlara, o soğukta destek vermeye çalışan insanlara. Ne yazık ki o çadırları da yıkacaklar. İçeriye girdiğimizde, yani yargılamayı izlemek üzere içeriye girdiğimizde gördüğümüz manzara gerçekten içler acısı. Bir spor salonu, küçük bir spor salonu gibi bir yerin arka tarafında izleyici bölümü ayırmışlar. Orada genelde içerideki şüphelilerin veya sanıkların yakınları davayı izliyorlar. Tam orta tarafta ayrılmış bir bölüm var tutuklu sanıklara ve tutuksuz sanıklara yönelik. Tam ucunda da yargıçlar ve savcılar bekliyor. İçerideki insanların daha önceki siyasal kimliklerine baktığınızda gerçekten birbiriyle hiç ilişkisi olmayan insanları bir arada görüyorsunuz. Karşılıklı konuşabiliyorsunuz sanıklarla. Onlarla biraz sohbet ettik. Gerçekten 4 yıldır haklarında hiçbir hüküm yokken tutuklu olması insanların çok zor. Zaten bütün güçleriyle dayanmaya çalışıyorlar ama o zorluğu da o insanlarda hissediyorsunuz.
Savcıların kendine çok ciddi bir güvenini gördüm. Yani böyle bir güçlenmişlik var. Bir gücün getirdiği bir halleti ruhiye var benim gördüğüm kadarıyla. Yargıçlar sorgulama yaparken nazikti ama benim aldığım intiba şudur ki sanki kararlarını vermiş gibiler. Yani sorulan sorulardan çok rahatsız oldum. Şöyle ki çok rahatsız oldum. Örneğin Hurşit Tolon'un sorgusunda bir soru var. Diyor ki siz bir kişiyle 160 saniye bir telefon görüşmesi yapmışsınız. Hurşit Tolon Paşa hayır böyle bir telefon görüşmesi yapmadım hatırlamıyorum diyor. Hayır yapmışsınız diyor oradaki hakim. Ve bu meyanda gidiyor ve Paşa o zaman ne görüşmüşüm diyor. Böyle bir görüşme kaydı elimizde yok. Sadece görüştüğünüze yönelik bir kayıt var deniliyor. Ki biliyoruz ki biz bu davalarda bir sürü sehven de olsa sahte kayıt üretilmiştir. Ve bu tip arka arkaya sorular gelince ben gerçekten oradaki adalet bilinci konusunda çok rahatsız oldum. Ve orada o Hurşit Paşa sorgusu sırasında, ki kendisi ordu komutanıdır, bu ülkeye hizmet etmiştir. Suç işlemiş midir bilmiyorum, ben inanmıyorum kişisel olarak ama o düştüğü durum, orada sağlığı bozuldu, bir anda tansiyonu yükseldi. Gerçekten çok üzücü sahnelerle karşı karşıya kaldık. Ve bizim muhalefet olarak görevimiz değerli izleyiciler, bu ülkenin tamamı AKP'ye oy vermedi. Biz de çok ciddi bir oy aldık. En azından 10 milyon insan AKP'nin politikalarını beğenmediğini ve bizim onunla denetlemekle görevli olduğumuz yönünde oy kullandı. Ve anayasal görevimiz olarak bizim iktidarın uygulamalarını denetlemektir. Ve ne yazık ki bu bir siyasal dava haline dönüşmüştür. Bizim bu dava hakkındaki görüşlerimizi bildirmememiz aslında baktığınızda bizim anayasal görevimizi yerine getirmememiz demektir. Bugün Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu hakkında Silivri savcıları fezleke düzenleyerek Adalet Bakanlığı'na gönderdiklerini öğrendik. Bu çok rahatsız edici bir durum ve ben elimden geldiğince sakin konuşmaya çalışacağım. Öncelikle şunu söylüyorum. Ben Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Aykut Erdoğdu. Şunu net söylüyorum ki Silivri bir toplama kampıdır ve burada bir adil yargılama yoktur. Eğer oradaki Silivri'deki savcılar bunu suç olarak kabul ediyorsalar evet benim hakkımda da fezleke düzenleyebilirler. Ve ben eminim ki bizim 135 tane milletvekilimiz, bütün il başkanlarımız, bütün ilçe başkanlarımız Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın arkasındadır. Eğer siz bu şekilde bu düzenlediğiniz fezlekelerle, soruşturmalarla bizi yıldıracağınızı sanıyorsanız çok büyük bir yanılgı içerisindesiniz.
Biz savaş meydanlarında kurulmuş bir partinin milletvekilleriyiz. Bu partinin örgüt üyeleriyiz. Biz 10 yıllık bir tarihimiz yok. Biz 7 düvele karşı savaş verdik. Sizler değil, sizin küresel güçleriniz, arkanızdaki küresel ağababalarınız da bize hiçbir şey ifade etmezler. Biz bu halkı savunmaya devam edeceğiz. Bizim bu sükunetimiz size yanlış bir mesaj vermesin. Sadece şunu söylüyorum. Gök kubbeyi yere indirmeyi biliriz. Ama biz devlet kurmuş bir partiyiz. Yapacağımız her şeyin özellikle küresel güçler çerçevesinde ülkeye nasıl zarar verebileceğini de bildiğimiz için sakin bir politika izlemeye çalışıyoruz. Sakın bu halkın veya bu halkın partisinin can damarına basmayın, tepkimiz çok ağır olur diyorum. Ve ben Sayın Aşkın Türeli'ye dönmek istiyorum. Sayın Türeli, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz bugünkü olan olaylar hakkında?
Evet, teşekkür ederim. Değerli izleyiciler, vatandaşlarımız tabii olanları çok yakından izliyorlar. Hepimiz izliyoruz. Şimdi demokrasi önemli. Bir ülkede demokrasi içinde yaşamak da önemli. Ama demokrasi yalnızca 4 yılda ya da 5 yılda bir sandığa gidip oy vermek değil. Bu demokrasinin gerekli bir koşuludur. Gerekli koşuludur ama yeterli koşulu değildir. Yani biçim açısından yapılması gereken bir şeydir ama onun ötesinde bir katılımcı, çoğulcu bir demokrasiye ihtiyaç vardır. Ne yazık ki son dönemlerde baktığımız zaman da Türkiye demokrasisinde ileriye doğru bir gidiş değil, ciddi anlamda geriye doğru bir gidiş görüyoruz. Kuvvetler ayrılığı bizim anayasamızda da yer alan temel bir ilkedir ve demokrasinin de temelini oluşturmaktadır. Yani yasama, yürütme ve yargının arasındaki sınırların elbette bir uyum içinde çalışmaları söz konusu ama aralarındaki sınırların net bir biçimde çizilmeye ihtiyacı vardır. Bağımsız ve tarafsız bir yargıya ihtiyaç vardır. Ancak bu şekilde yasamanın ve yürütmenin faaliyetlerini yargının denetlemesi mümkün olur. Ne yazık ki son dönemlerde yargının hızlı bir biçimde siyasallaştığını görüyoruz. Ve burada bu son dönemde de yürütülen bütün davalara, açılan davalara, yapılan mahkemelerdeki duruşmalara baktığımız zaman adeta bir tiyatronun oynandığını görüyoruz. Bu da hepimiz gibi Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili olarak beni de çok rahatsız ediyor. Sizleri de rahatsız ettiğini biliyoruz. Genel Başkanımız hakkında böyle bir fezleke oluşturmasını zaten kabul etmemiz mümkün değil. Bu açıdan da gerekli tüm tepkileri göstereceğiz. Sonuna kadar Genel Başkanımızın yanındayız. Biz Türkiye'nin daha iyi yönetilmesini istiyoruz. Daha özgür, daha bağımsız bir Türkiye istiyoruz. Bu açıdan da bütün bu taleplerin sonuna kadar hepimiz takipçisi olacağız. Evet. Teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, bu hafta biraz önce söylediğim gibi sosyal politikaları konuşacağız. Sevgili hocam da kusura